Mısır'ın her gün yeni bir gizemi gün yüzüne çıkıyor desek yeridir. Bu videomuzda Antik Mısır hakkında bildiğimiz her şeyi sorgulatan şok edici kanıtları gün yüzüne çıkaracak ve bu gizemin insanlık tarihini nasıl yeniden yazabileceğini gözler önüne sereceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın çünkü birazdan öğrenecekleriniz geçmişe bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek. Büyük Sfenks'le başlayalım. Mısır bilimcilerin çoğu Sfenks'in milattan önce iki bin beş yüz civarında inşa edildiğini iddia ediyor. Ancak bir sorun var. Sfenks'in gövdesindeki aşınma izleri Mısır'ın kuru iklimiyle çelişiyor. Jeolog Robert Schoch, yıllar süren araştırmalar sonucunda Sfenks'in su erozyonuna işaret eden belirtiler gösterdiğini ve bunun da Sfenks'in yoğun yağışlara maruz kaldığını düşündürdüğünü ortaya koydu. Schoch, Sfenks'in hanedanlık öncesi Mısır'dan kalma bir yapı olduğuna kesinlikle inanıyor. İşin can alıcı noktası da şu. Mısır, bu tür yoğun yağışları en son on iki bin yıl önce Genç Dryas döneminde yaşadı. O zamanlar Sahra yemyeşildi. Bu noktada özellikle üç ismi hakkını teslim etmek gerekiyor. Bunlardan biri Johnny Anthony West. Kendisi çağımızda Sfenks'in aslında çok daha yaşlı olabileceğini sorgulayan ilk kişiydi. Bu fikri Sfenks'in gövdesinde su erozyonu olduğunu düşünen filozof Schwaller de Lubic'ten almıştı. John West bu fikre gönülden bağlandı. Kendisi de amatör bir Mısır bilimciydi. Sfenks'e tuhaf taraklı aşınma desenlerine ve özellikle Sfenks'in etrafındaki hendekteki dikey yarıklara baktığında Schwaller'ın haklı olabileceğini düşünmeye başladı. Belki de burada bir tür sel baskını yaşanmıştı. İşte o zaman Boston Üniversitesi'nden jeolog Robert Schoch'u devreye soktu. West, Schoch'u Gize'ye getirdi ve bana öyle geliyor ki Sphinx en az bin yıl boyunca şiddetli yağmura maruz kalmış dedi. Schoch da Sphinx'te inanılmaz miktarda hava koşullarına bağlı aşınma ve erozyon olduğunu doğruladı. Schoch, Sphinx'in kökeninin son buzul çağının sonuna yani milattan önce on bin civarına kadar uzandığını düşünüyor. Hatta bu gizemin derinliklerine indikçe hesaplamalarını sürekli olarak geriye çekti ve Büyük Sphinx'in inşası için Geç Dryas döneminde on iki bin ila on iki bin beş yüz yıl öncesine işaret etmeye başladı. Tabii bu dönem Sahra'nın nemli olduğu, bambaşka bir yer olduğu zamanlardı. Buzul çağında Sahra'da nehirler, göller vardı. Verimliydi ve muhtemelen nüfus yoğundu. Çok fazla yağmur yağıyordu. Bugün Gize'de neredeyse hiç yağmur yok ama o zamanlar yağış oldukça fazlaydı. Piramitlerden bahsedelim. Gize'nin üç büyük piramidi Orion takım yıldızının kuşağındaki yıldızlarla kusursuz bir şekilde hizalanmıştır. Antik Mısırlılar Orion'ı öbür dünyanın tanrısı Osiris'le özdeşleştirirlerdi. Ancak işin ilginç yanı şu, bu hizalanma milattan önce iki bin beş yüz için mükemmel değil. Yıldızların hareketlerini astronomik devinim kullanarak geriye doğru izlediğinizde milattan önce on bin beş yüz civarında mükemmel bir eşleşme elde edersiniz. Bu da Sphinx'in muhtemelen var olduğu zamanla aynı. Bu bir tesadüf mü yoksa çok daha eski bir uygarlığın kanıtı mı?
Bu bağlamda anılması gereken bir diğer isim de Robert Bauval. Kendisi bir dahi ve bu tür bağlantıları kurmak bazen bir deha gerektiriyor. Çünkü daha önce kimse fark etmemişti. Gize'nin üç piramidi Orion kuşağının üç yıldızının deseninde yere konumlandırılmış durumda. Şüpheciler istediğiniz yapıları alıp istediğiniz yıldızlarla hizalayabilirsiniz diyeceklerdir. Ancak Orion sıradan bir takım yıldız değil. Orion gökyüzündeki tanrı Osiris'ti. Antik Mısırlılar Orion takım yıldızına Sahu adını veriyorlardı ve onu tanrı Osiris'in göksel yansıması olarak kabul ediyorlardı. Yani yerde kopyalanan şey sıradan bir takım yıldız değil, ilahi bir varlığın kuşağı. Daha sonra devinimi hesaba kattığınızda çok ilginç başka bir şey daha ortaya çıkıyor. Her şeyden önce piramitlerin bugün ve dört bin beş yüz yıl önce inşa edildikleri varsayıldığı zamanki tam yönelimlerinin Orion kuşağının o zamanki görünümüyle tam olarak örtüşmediğini fark ediyorsunuz. Küçük bir sapma var, tam olarak hizalı değiller ancak yıldızları geriye doğru milattan önce on bin beş yüze Genç Dryas dönemine getirdiğinizde aniden mükemmel bir şekilde yerlerine oturduklarını görüyorsunuz. Yerdeki üç piramitle kusursuz bir şekilde eşleşiyorlar ve bu Büyük Sfenks'in bir ekinoks anıtı olarak ilkbahar ekinoksunda yükselen güneşle mükemmel bir şekilde hizalandığı an. Bunu herkes kendisi deneyebilir. yirmi bir Mart'ta Gize'ye gidin, şafaktan önce orada olun, Sfenks'in arkasında durun ve güneşin doğrudan Sfenks'in baktığı açıyla aynı hizada olduğunu göreceksiniz. Bir de Sfenks'in başı var. Graham Hancock da dahil olmak üzere birçok araştırmacı Sfenks'in başının aslında bir aslan başı olduğuna inanıyor. Aslan, aslan takım yıldızının simgesiydi. Milattan önce on bin beş yüz civarında ilkbahar ekinoksunda aslan takım yıldızı doğrudan Sfenks'in arkasında doğmuş olmalıydı. Ancak milattan önce iki bin beş yüze yani Boğa çağına gelindiğinde bir aslan figürü mantıklı olmazdı. Bu Sfenks'in binlerce yıl sonra bir firavun başı şeklinde yeniden yontulduğunu ve eski bir astronomik mesajı barındırdığını gösteriyor. Ancak soru şu, on iki bin beş yüz yıl önce Sfenks'in arkasında hangi takım yıldız bulunuyordu? Cevap, aslan takım yıldızı. Aslında aslan takım yıldızı Sfenks'e oldukça benzeyen bir görüntüye sahip. Ben ve meslektaşlarım Sfenks'in başlangıçta tamamen bir aslan olduğundan neredeyse eminiz. Binlerce yıl boyunca hasar gördü, aşındı, özellikle de dışarı doğru uzanan kısmı yani başı. Dördüncü Hanedanlık döneminde yani büyük piramitlerin inşa edildiği varsayılan zamana gelindiğinde aslan başı, orijinal aslan başı tamamen harap olmuş olmalıydı. Ve biz bu başın daha sonra bir firavun başı olarak yeniden yontulduğunu düşünüyoruz. Mısır bilimciler bunun Firavun Kefren'e ait olduğunu düşünüyorlar. Ancak gerçek bir benzerlik söz konusu değil. Ancak kesinlikle eski bir Mısır firavununun Nemes başlığını taşıyor. Ve biz bunun başlangıçta sadece aslan gövdeli değil, aynı zamanda aslan başlı bir anıtın yeniden yontulmasının bir sonucu olduğunu düşünüyoruz. dört bin beş yüz yıl önce Kefren zamanında bir ekinoks işareti yapsaydınız bu pek mantıklı olmazdı. Sphinx bir ekinoks işaretidir.
Yaklaşık seksen iki metre uzunluğunda ve yirmi bir metre yüksekliğinde ve doğrudan ekinoksa yükselen güneşe bakıyor. Eğer o zaman bir ekinoks işareti yapsaydınız, onu bir boğa şeklinde yapmanız daha akla yatkın olurdu. Çünkü o zamanlar boğa çağıydı ve ilkbahar ekinoksunda güneş boğa takım yıldızındaydı. Peki neden bir aslan? Yine gökyüzünün gözlemlenmesi ve yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır ilkesiyle belirli bir zamandaki gökyüzünün bir yansımasının yere işlenmesi nedeniyle olduğunu düşünüyoruz. Gize Platosu'nun ana anıtlarının yani üç büyük piramit ve Büyük Sfenks'in milattan önce on bin beş yüz civarında astronomik olarak bu denli uyumlu olması bence bir tesadüf olamayacak kadar önemli. Aslında o zamanki gökyüzüne bilgisayar yazılımıyla baktığınızda Samanyolu'nun çok belirgin olduğunu ve Nil Nehri tarafından yerde yansıtıldığını görürsünüz. Bu durum, Gize'nin bu çok özel yer için seçilmesinin birçok nedeninden biri olabileceğini düşünüyorum. Ancak kanıtlar bununla sınırlı değil. Sfenks'in yakınındaki her biri yüz tona varan bloklarla inşa edilen devasa tapınaklar, Sfenks'inki ile eşleşen aşınma izleri gösteriyor. Daha da ilginci, daha sonra eklenen granit bloklar bu aşınma izlerine uyacak şekilde kesilmiş. Bu da tapınakların hanedanlık Mısırlılarından çok daha önce var olduğunu kanıtlıyor. Peki onları kim ve neden inşa etti? Vurgulamak istediğim nokta şu: yerde çok eski bir tarihi anıtlaştıran astronomik bir tasarımın on iki bin beş yüz yıl önce yapılmış olması şart değil. Antik Mısır açısından dört bin beş yüz yıl önce oradaysanız ve ondan sekiz bin yıl önce sizin için çok ama çok önemli bir zaman dilimi varsa, o tarihi Gize Platosu'nda anıtlaştırmak için astronomik dili ve devasa mimariyi kullanabilirsiniz. Biz de tam olarak buna baktığımızı düşünüyoruz. Ancak bir istisna var: Sfenks'teki aşınma izleri ve Sfenks'in en azından on iki bin beş yüz yıl öncesine dayandığından neredeyse eminiz. Megalitik tapınaklar, yani Sfenks'in hemen doğusunda ve güneyinde duran Vadi Tapınağı ve Sfenks'in hemen önünde duran Sfenks Tapınağı olarak adlandırılan yapılar, Sfenks Tapınağı büyük ölçüde tahrip olmuş durumda. Ancak Vadi Tapınağı hiçbir sağlam temeli olmamasına rağmen Kefren'e atfediliyor. Her biri yüz tona varan kireçtaşı bloklarından oluşan devasa bir yapı. Ancak yeniden şekillendirilmiş, granitle kaplanmış. Çekirdek kireçtaşı bloklarının üzerine yerleştirilmiş granit bloklar var ve bu çekirdek kireçtaşı blokları granit bloklar yerleştirildiğinde zaten aşınmış durumdaydı. Neden? Çünkü granit bloklar aşınma izlerine uyacak şekilde özenle ve bilinçli olarak kesilmiş. Şimdi Büyük Piramide bir göz atalım. Bu altı milyon tonluk şaheser gerçek kuzeye inanılmaz bir hassasiyetle bir derecenin bir bölü yüz altmışı kadar bir sapmayla hizalanmıştır. Kral odası ve gizemli yeraltı odası da dahil olmak üzere iç odaları piramidin sadece bir mezardan daha fazlası olduğunu düşündürüyor. Daha sonraki piramitlerin aksine içinde hieroglif bulunmaması farklı bir amaca hizmet ettiğini işaret ediyor ve piramidi Firavun Kufu'ya atfeden grafitinin bazı uzmanlar tarafından sahte olabileceği düşünülüyor.
Peki piramidi gerçekte kim inşa etti? Büyük piramit doğal bir tepe etrafına inşa edilmiş ve bu doğal tepe eski Mısırlılar için orijinal ilk yaratılış tepesi olarak görülmüş olabilir. Gize'nin üç büyük piramidi daha sonraki piramitlerden farklıdır. Piramit yapımının öyküsü ne zaman başladı? Mısır bilimden öğrendiğimiz zaman çizelgesi ilk piramidin Gize piramitlerinden yaklaşık yüz yıl önce inşa edilen Firavun Zoser piramidi olduğunu söylüyor. Sonra dördüncü hanedanda gerçek piramitlerde bir patlama yaşanıyor. Tek bir firavun olan Sneferu'ya atfedilen üç piramit var. Meydum'daki piramit ve Daşur'daki iki piramit, yani Eğik Piramit ve Kızıl Piramit. Ve aynı yüz yıllık süre içinde Gize piramitleri inşa ediliyor. Bu, kabul gören kronolojiye göre böyle. Ve sonra Gize projesi bittiğinde Antik Mısır'da piramit yapımı büyük bir düşüşe geçiyor. Ancak bu piramitlerin içine girdiğinizde o yere gömüldüğü varsayılan kralın adını tekrarlayan hieroglifler ve resimlerle dolu olduklarını görürsünüz. Oysa Gize piramitlerinde hiçbir iç yazıt bulunmuyor. Elimizde olan tek şey bir grafiti. Arap Halife El-Memun diğer piramitlerin girişlerinin kuzey cephesinde olduğunu zaten biliyordu. Kimse büyük piramidin girişinin nerede olduğunu bilmiyordu. El-Memun bu yapının bir girişi varsa kuzey cephesinde bir yerde olmalı diye düşündü. Bu yüzden bir işçi ekibi kurdu ve balyozlarla içeri girdiler ve girişin olacağını düşündüğü yeri kırmayı başardılar. Büyük piramidin içine doğru yaklaşık otuz metre kadar ilerlediler ve sonra yaptıkları çekiçleme bir şeyi yerinden oynattı. Biraz ileride büyük bir şeyin düştüğünü duydular. Orada bir boşluk olduğunu anladılar ve o yöne doğru ilerlemeye başladılar. Ve sonra Büyük Piramidin iç geçidine aşağı inen ve yukarı çıkan koridorlara ulaştılar. Yukarı çıkan koridordan yukarı çıktığınızda Büyük Piramit'teki insanların yürüyebileceği iç geçitlerin her biri yirmi altı derecelik bir açıyla eğimlidir. Bu ilginç çünkü Büyük Piramidin dış cephesinin eğim açısı elli iki derece. Yani Büyük Piramidin yaratılmasında matematikçilerin ve geometricilerin çalıştığını biliyoruz. Yukarı doğru uzanan koridorun sonundaki büyük galeriden yukarı çıkarsınız, sonunda içinde bir lahit bulunan ve kral odası olarak bilinen yere varırsınız. Ve bu lahit, dar giriş geçidinden içeri sokulmak için oldukça büyük. Sanki kral odası, lahit zaten yerindeyken etrafına inşa edilmiş gibi. Kral odasının üzerinde beş oda daha var. Bunlar rahatlama odaları olarak biliniyor. Teori, bunların anıtın ağırlığının kral odası üzerindeki baskısını azaltmak için inşa edildiği yönünde. Ancak bu teoriyi şüpheli kılan şey daha fazla ağırlığın söz konusu olduğu daha aşağıda kraliçe odasının bulunması ve üzerinde bu tür rahatlatma odalarının olmaması. Bu beş odanın en üstünde İngiliz maceraperest ve ne yazık ki bir vandallardan biri olan Howard Vyse dinamitle bu odalara giden yolu açtı. İddiaya göre orada bir işçi çetesinin Firavun Kufu'nun adını taşıyan bir grafiti bıraktığını buldu. Doğru, o odada bulundum ve Kufu'nun adı orada. Oldukça belirgin bir şekilde duruyor. Ancak etrafındaki tartışma bunun eski krallıktan kalma gerçek bir grafiti olup olmadığı ya da Howard Vyse'ın kendisi tarafından oraya konulup konulmadığı.